Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte makrome ipten güzel, şık bir zarf çanta yapacağız. Çantamızın özelliği hiç, hiçbir şekilde dikiş olmayacak. Tabanından başlayacağız ve tek iple bitireceğiz. İsterseniz başlayalım. Tabanımı başlamak için makrome ipimi iki kat yapıyorum. Çantanızın büyüklüğüne göre zincirimizi çekiyoruz. İki kat olduğu için biraz zor. Ha, kalın tığ kullanıyorsunuz doğal olarak. İki kat ipimiz biraz zor ilerleyecek zincirimiz. Zincirimizi çektik. Gördüğünüz gibi oldukça kalın bir zincirimiz var. Şimdi zincirimizin her iki tarafına da sık iğne ile tabanımızı oluşturuyoruz. Zarf çanta yapacağımız için geniş bir taban yapmayacağız. Yaklaşık bir dört sıradan oluşan bir taban yapacağız. Her ilmeğimizin bir tarafını sık iğne yaparak tabanımızı oluşturuyoruz. Zincirimizin sonuna kadar aynı işleme devam ediyoruz. Makrome ipler çanta yapımında gerçekten çok iyi. Yıkandığı zaman deforme olmuyorlar. Yani uzun süreli kullanıma gayet uygun. Bir de siyah çantalarımız bütün kadınlar için genellikle vazgeçilmezimiz. Zarf çantaların üzerine farklı aksesuarlar takarak gece çantası olarak da kullanabilirsiniz. Bir tane makrome iple çantanızı hazır hale getirebilirsiniz. Şimdi diğer tarafa döneceğim. Burada fazla kalan ipimi de örgümün içine katacağım. En azından fazlalık gözükmesin. Diğer iki parmağımın yardımıyla sabit tutmaya <laughs> çalışacağım. Gördüğünüz gibi yuvarlak bir kısım oluştu bile. Aynı şekilde diğer taraftan da tek ilmek alarak sıranın sonuna kadar devam edeceğim.
Evet. İpimizi de gizledik. Yuvarlağımız oluştu. Aynı şekilde devam ediyoruz. Özellikle sıra atlamamaya çalışın. Çantanın zemini daha sağlam, daha düzgün olsun. Çift kat aldığımız zincir daha diri durmasını sağlıyor tabanımızın. Gördüğünüz gibi oldukça sert bir taban oldu. Tekrar diğer tarafa dönüyoruz. Elips şeklinde tabanımızı oluşturmaya devam ediyoruz. Diğer ipimi de yine aynı şekilde örerek saklayacağım kalan fazlalığı. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir taban elde ediyoruz. Çantamızı bütün olarak tamamlayacağız. Hazır çanta tabanlarından ziyade örgü tabanları daha çok tercih ediyorum. Yıpranma olasılığı en azından kalkıyor. Zarf çanta değil de daha büyük çantalar yapmak için taban yapılışımız aynı. Yapacağımız tek şey sıra sayısını artırmak. Şimdi çantamın tabanını bitirdim. Bütün olarak öreceğim için içte bulunan zincirin üstte kalan kısmın içindeki ilmekten devam ederek çantamı yukarı doğru devam edeceğim. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başına bir tane alıyorum ve içinde bulunan kısımdan gördüğünüz gibi yukarı doğru gideceğim. Aynı şekilde tek sıra devam ediyorum. İçinde bulunan kısımdan alıyorum.
Sık iğne yapmıyoruz. Tek seferde. Çok basit. Yapımı da çok kolay. Çok kısa sürede de bitirebileceğiniz bir çanta. Bakın arka kısmından göstereyim size. Çantamızın alt tabanı ve üst oldukça belirginleşti. Tek parça olduğu için daha sağlam bir çanta olacak. Sürekli içte kalan kısımdaki tek imliği alıyoruz. Diğer tarafta da aynı şekilde içte kalan ilmeğin tek tarafını alarak devam ediyoruz. Çantamızın tabanını oluşturduk. Şimdi ördüğümüz bu tabanı ters çeviriyoruz. Başlardan parmağımızı bastırıp evet. Çantamızın tabanı hazır. Şimdi çantamızı örmeye başlıyoruz. Bir sıra dolgu yapmıştık. Şimdi güzel bir örnek oluşturmaya çalışacağız. Ben analı kızlı tercih ettim. Siz de başka örnekler de kullanabilirsiniz. Bir tane üstteki zincire batıyorum. Sonra tekrar tığımın başına ipimi alıyorum ve altta bir sıra önce yaptığımız dolgunun altından ve üstünden geçiyorum. İpimi alıyorum. Siyah ip olduğu için örnek çok net olmayabilir. Yani gözükmeyebilir. Tekrar diğerine zincirin, yani normal dolgu alıyorum. Sonra tekrar tığıma ipimi doluyorum ve alttaki bir sıra önceki dolgunun bir altından bir üstünden geçip ipimi alıyorum. Bir, iki. Bunu açık renk yaptığım bir çantada göstereceğim size daha net.
Başlangıç noktamıza geldik. Şimdi tek bir tane zincir çekip boşluklara, ay çok güzel oldu. Bu sırayı olduğu gibi dümdüz gidiyoruz. Örneğimizin temelini oluşturduk. Bir sonraki sırada daha netleşecek örneğimiz. Başlangıç noktamıza kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Bu örnek e, örgü ayakkabı yapımında da çok rahat kullanabileceğiniz bir örnek. Gayet güzel duruyor. Düz sıramızı bitirdikten sonra tekrar örneğimize başlayacağız. Her örneğimizin sonunda bir düz sıra gideceğiz. Gördüğünüz gibi dikiş olmadan çantamız gayet güzel ilerliyor. Sıramızın sonuna geldiğimizde tığımızın başına ip almadan başlangıç noktamızdan şöyle çekip bırakıyoruz. İki tane zincir çekip örneğimize tekrar başlayacağız. Bu sefer dikkat etmemiz gereken, bir önceki sırada en alttan aldığımız ipin üzerine gelecek şekilde bunu yukarıdan diğer kısa bıraktığımız arayı tığımızın başına ipimizi alıp tekrar bir altından bir üstünden ipimizi diğer sıranın üzerine çıkacak şekilde uzatıyoruz. Örneğimiz aslında bundan sonra belirgin olacak. Gördüğünüz gibi tekrar tığımızın üzerine alıyoruz. Bu sefer kısa, bir uzun bir kısa. Yani bir kızı bir annesi. Artık kızlarımız annelerden daha uzun ama olsun. Tekrar tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Bir önceki sırada kısa bıraktığımız, yani iki sıra alttan Tığımızı tekrar geçireceğiz. Kısa bıraktığımız arasından bir altından bir üstünden tığımızı geçirip ipimizi alıyoruz. Ve yukarı gelecek şekilde bu şekilde ipimizi uzatıp sıramızı oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi analı kızımız yeni yeni kendine gelmeye başladı. İlk sıra başlangıç sırası olduğu için örneğimiz çok net gözükmüyordu. Evet, üstten tek alıyoruz. Tekrar. Bir sonraki bıraktığımız küçükten, yani iki sıra öncesinden alıyoruz en alttan ipimizi. Geçiriyoruz, alıyoruz, uzatıyoruz, kilitliyoruz. Sıramız bitene kadar, istediğimiz büyüklüğe gelene kadar bu işlemleri tekrarlıyoruz. Gördüğünüz gibi çantamızı bitirdik. Dikişimiz yok. Şimdi çantamızın kapağını yapacağız. Çantamızı düz bir şekilde bırakıyoruz. İki tane değişik ipimizi işaretleyip kapağımızı aynı şekilde yapmaya başlayacağız. Diğer taraftan da düzleştirip iç kısmını değil, yani bu kısmını örmüyoruz. Arka kısmından aynı şekilde devam ediyoruz. Önüne kapak yapacağız. İstediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Daha kısa, daha uzun. Tekrar devam ediyoruz çantamızı yapmaya. Gördüğünüz gibi çantamızı bitirdik. Aparatlarımızı takacağız.
Pense yardımıyla sabitliyoruz. Şimdi kapak kısmımıza geçeceğiz. Çantamız kullanıma hazır. Şimdi zarf çantamızı omuzumuza asmak için de aldığım bir zincir var. Ben bu zincirin içine çantamdan bir parça ip ilave ettim. Renk katsın diye. Şöyle göstereyim size. Benim zincirimin boşlukları küçük olduğu için iğne kullanamadım. Biraz daha geniş bir zincir seçerseniz bu ipi iğne yardımıyla da daha rahat yapabilirsiniz. Evet, bitirdik. Sonra yuvarlak halkama ipimi sabitleyeceğim. Evet. İpimizi keseceğiz. Çözülmemesi için çakmak yardımıyla ucunu yakacağız. Evet. Daha önce çantamın içinde kapakla çanta arasında yaptığım siyah olduğu için evet çektiğim zinciri bulamıyorum. Buradaymış.
Diğer tarafa da aynı şekilde. Evet. Siyah zarif güzel bir çanta yaptık. Güle güle kullanın. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.